yüz elli yedi.
Düştü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Daffy. Bu videoda yedi yıl sonra oyuna tekrardan dönen Zapatron silahını inceledik arkadaşlar. Ee, videoda yanımda Levent abi vardı ve Semih vardı. Semih sonradan çıktı. Ee, Zapatron silahıyla ilgili bildiklerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Hani kaç damage atar, nasıl kullanılır veya çıkma olasılığı nedir? E, videoya geçmeden önce mağazadan içerik üretimi kodunu meyve olarak kullanırsanız bizi çok büyük desteklemiş olursunuz. Hani herhangi bir şey sat-, satın almanıza gerek yok. Sadece oraya yazıp kullanmanız bile bizim için bir destektir. Videoya geçmeden önce like ve yorumunuzu alırım. Diğer videoları da izlemediyseniz hala kanalda diğer videolarımız var. Onlara da like ve yorum atarsanız sevinirim. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Tabii.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Maçımıza çarçap çaprazından başlayacağız. Yanımda Semih ve Levent abi var. Semih izleyici olarak burada. İkiniz de hoş geldiniz.
Herkese iyi seyirler.
Ee, bu maç Zapatron silahını inceleyeceğiz arkadaşlar. iki bin on yedide otuz dakikalık bulunan silah tekrardan oyuna döndü. Bu silahla güzel bir gameplay çıkarmaya çalışacağız. Umarım başarabiliriz. Bu bir onuncu denememiz falan olabilir. Zero Build modunda oynayacağız. Daha zevkli oluyor Zero Build modunda Zapatron'la oynamak. Bunu teyit ettik. Çok nadir çıkan bir silah değil. Direkt yaygın olarak çıkan bir silah. Yani on chest'ten iki chest'inizi de bulabilirsiniz. Güzel bir inceleme olacak. Ta beklemede kalın. Bulalım bir. Şu early'de bir tokatlayalım. Şak şak. Bizde. Evet abi, iki üç takım var gibi. Ben direkt şu evden şu chest'imi aldım. Şurada big var abi. Bas gel istiyorsan direkt tekinsiz tepelere. Bulamadık burada ilk defa.
Sen bas, bir tane de bende var.
Ben yere koyulan var ya, ondan bastım.
Yeni <chuckles> kapak da tam shitpost gibi olmamış mı ya?
Sen orayı alırsın herhalde. Ben lamaya bir döneyim.
Abi launchpad'i ben niye basamıyorum? Bende mi sıkıntı var? Neyse, ben bu fight her türlü alırım zaten. Eğime bak. Tamam, bunlar bot ya. Sizlere biraz Zapatron silahından bahsedeyim bulmadan önce. Zapatron silahı e, damage'i çok farklılık gösteren yüz elli ile iki yüz yirmi sekiz, işte üç yüz yetmiş beş doldurma şeyinize bağlı. Yani bilenler bilir, şarj shotgun'la e, hemen hemen benzer. Sadece birisi sniper, birisi pompalı. Hani ne kadar yüklerseniz yük damage'iniz de o kadar artıyor diyebilirim. Bütün build'lere, build fark etmez siz, build'in canı fark etmezsin, tek atan bir silah. Bu bilgileri de sizlere bulmadan önce silahı vereyim. Zaten bulunca da detaylı bir şekilde görmüş olursunuz. Adam var.
Riftleyip geliyorum.
Okey.
Önümdeler. Beni gördüler mi bilmiyorum.
Sağında.
Bir can. Öldü bir tane. Diğerini de gördüm.
Aydan bakıyorum, ben görmüyorum şu anda.
O da, bu da düştü. Bunlar farklı takım mıymış?
Olabilir. Şu ilk düşeni finish'leyeyim.
Pompalı vur artık. Bir tanesi gitti de. Çünkü build koy, zaten build koysan da build'in tek atıyor ama build'in içinde damage atmıyor. Hani o konuda biraz eksisi var derken Zapatron silahını bulduk. Türkçesi Cızratron. Böyle bir silah. Yerdeyken bu şekilde gözüküyor. Efsanevi bir silah. Hemen size bir tane build'e sıkayım göstereyim. Şöyle kamyona sıkayım. Kamyon renderımda değil. Gitmedi. Evet bakın. Tek yedi. Oradaki de tek yemiş. Mermisi biraz düz gidiyor gibi gözüküyor ama ilk oynadığımda fazla düz gitmiyor gibiydi bende. Direkt sıkınca otuz küsür vuruyor.
otuz küsur vuruyordu. otuz dörttü galiba.
Yani böyle bir silah e, bulamam demeyin. Çok da rahat çıkan bir silah. Sadece biz biraz geç bulduk. Şuradan fall damage ineyim. <laughs> Levent abi kucağıma öyle bir düştü ki. <laughs> Düşüşünü gördüm adamın. Ve mükemmel bir düşüş şeyi vardı Levent abi. Ve tekrardan çıktı Zapatron silahımız.
He.
Ha dedim.
Bu düştüğüm yerdeki yazıyı gördün mü sen?
Aa ne yazıyor abi?
Abone ol.
Abone ol. Artı olarak abi.
Yorum yap.
Evet. Başka abi. Bir şey daha yazıyor bak ben görüyorum.
Başka ne yaz?
Şurada yazıyor abi. Şurada bak. Görmedin mi orayı? Ko ko koskocaman like at yazıyor abi.
Ne yazıyor? Ben onları gördüm. Belki glitchlenmiştir. He, olabilir.
Nasıl görmedin? Zapatron silahını biraz daha detaylı inceleyecek olursak şarjör boyutu dört, hasarı yirmi beş olarak gözüküyor. O doldurmadan sıktığınız için. Doldurma süresi iki saniye. iki nokta yedi saniye. Atış hızı da bir saniye. Yani direkt gidiyor. bir saniyede adam mermide. Bakın taş, odun, e, metal her şeye tek atan bir silah. Adam var. Bir gidelim adamlar. Adamlarda da Zapatron var. Dikkatli ol.
Nerede adamlar?
Önümdeler.
Ha, gördüm.
Ben bu silahla vurma özürlüsü falan mıyım ya? Sen mi yiyorsun sen mi atıyorsun? Sen atıyorsun.
Ne yaptın?
Ben kaçtım ya.
Fight'tayım bir saniye. altmış fight yedi abi.
Eh, kaçtım.
Geldim abi.
Öbürü de kırıldı.
Tabii savaş.
Dead. Dead. Nice.
Ve tekrardan gördüğünüz üzere bir tane daha Zapatron. Her yerden çıkıyor. Şu oyunun sessizliği diyeceğim an adam kaldırıldı.
Adam kaldırdı.
yüz elli yedi.
Düştü.
Gördüğünüz gibi
Öbürü zaten pes etti gitti.
bir body yüz elli, bazen değişkenlik gösteriyor. Headshot'ta iki yüz yirmi sekiz üç yüz yetmiş beş arası gidip geliyor. Onu ayarlamak biraz zor. Tam detaylı bir inceleme videosu çekeceğim silaha. Şu an ilk gösterimim bu.
Kırıldım tekrar. Burada arkada.
Nasıl yemedi onu?
Evin arkasına girdi. Hemen oraya.
Evleri bayağı dolanıyor bu. Şu an nerede bilmiyorum ama. yetmiş sekiz.
Değil mi?
Vurdum. Ölmedi ama. Yok. Nice. Ee, başta da bahsettiğim gibi doldurma şeyinize göre damage'i yükseliyor silahın. Yani tam doldurup sıktığınızda yüz elli falan vurması gerekiyor. Şu anlık ilk gördüğüm kadarıyla. Headshot üç yüz yetmiş beş. Normal headshot damage'i de iki yüz yirmi sekiz olması gerekiyor herhalde. Tam detaylı bir şekilde bilmiyorum. Size yanlış bir bilgi vermek istemem. Atlayalım abi. Ben bu aşağı inmek istemiyorum bu arada. Aşağı inemiyorum çünkü. Ya arkadaş. Bu dağları yapın. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Like at, abone ol, yorum yap yazıyor şurada koskoca. Yani lütfen. Hatta şu köşede de üst kod Memo yazıyor. Bu köşede de Levent abinin kanalları var. Yani. Fort ve tekrardan bir Zapatron daha. Zapatron, Zapatron, Zapatron. Her yer Zapatron şu an. Mesela mavi pompalı bulamazsınız.
Zapatron çıldırdı.
Evet. Levent abim ve onun mükemmel derece esprileri.
<chuckles>
Şöyle güzel bir yere gidelim.
Uçuyorlar.
Nerede?
İki kişi.
Adam çıldırdı. Oto sniper'la falan sıkıyor. Şu ağacını kırayım da şunu.
Niye vuramıyorum ya? Normal sniper olsa mesela çok da rahat vurabiliyorum.
Vereyim mi normal sniper diyeceğim ama içerik o değil.
İçerik o değil ki. Zaten vurabildiğim bir silah normal sniper. Ama göründüğü gibi gerçekten de kolay bir silah değil yani oynaması zor bir silah. Shield'ın yok mu abi?
Var var. Gazoz vardı, gazoz bastım.
yüz on altı.
Bir tanesi de şu tarafta. Bu tarafta var işte.
Ay! Onu çok iyi vurdum ya. Arkamızda adam rezlenmişti.
Şurada.
Bunu kim attı?
Anchor attım aşağıya.
Ha.
Ben attım, ben attım.
Loot'a gidebilir miyiz?
Arkamızdan gelen var.
Öldü. Kaldıracağım seni. Geri içeriye gir abi.
Girdi, havada.
Şu kapıdan ya. İki tane iç. Evet. Nice. Ben bu silahla harbi vurmayı bilmiyorum ya. Adamlar kilimi çaldı. Gelsene şuraya doğru gidelim canım fullse.
Fullendi.
yüz on üç. Evet. Diğer kalan iki kişi burada. Bak biri çalıda, gördün mü?
Gördüm.
Sen sıkma, ben vuracağım. Çıkabilirsem. Det. Zapatron'la ilk killimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. yetmiş, elli, altmış altı. Det. Bana yine bir big lazım. Şu ağaçlara falan her şey... Aa şuradalar, gördüm.
Burada.
Bir her şeyi kıralım Levent abi. Bak şurada gördün mü?
Gördüm.
Adamlarda zapatron var, dikkat et.
Şunu kırsana.
Ora niye kırılmıyor?
yüz on altı vurdum.
Adamlarda kaç tane var bitmiyor ya. Kırma özürlüsüyüm ben şu an.
Buradan oradan geçer mi? Geçmedi.
Sen mi yedin?
E, ben yedim. Medkit basıyorum. Birisi sola geçti. Ağaçların arkasında dolandı.
İki tane drop attı. Tam da bize.
İkisi de bizde. yüz on altı vurdum bir daha Zapatronlu'ya.
Tamam da bu niye boyutları kırılmıyor? Kırıldı da bende mi gözükmüyor?
Çok bug'lanıyor bazen.
Kaç sniper mermi var?
Vereyim mi sniper mermisi?
Varsa iyi olur. Ayda yedim. Ayda.
Ben de yedim.
O nasıl bir Kobe'ymiş lan? Gelebiliyor musun bana?
Ee, sen gel, burası safe'de görmüyorlar şu anda.
Abi o ne?
Ha, kırıldı.
Ya hayır ama ya. elli can.
Aga be. on dokuz can benim öbür adam.
Yani sonda biraz bocaladık. Bu videoluk da böyle olsun, winleyemedik. Zapatron silahını ilk olarak göstermek istedim size. Bunun challenge'ı falan gelecek. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, diğer videoları da izlersin, izleyip like ve yorum atarsanız gerçekten mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Levent abinin de kanallarını takip ederseniz mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.